Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Ammar. Bugün sizlerle Minecraft'ta T N T dünyasında arkadaşlarımla beraber V S atacağım. Hadi o zaman hızlıca size bir özetleyeyim. Başta böyle bir odada bulunuyoruz ve istediğimiz kadar eşya alıyoruz. T N T, çakmak ve benzeri olta gibi eşyalar. Ve bu eşyalarla birlikte sahaya gittikten sonra delik deşik bir dünyada bulunarak birbirimizi düşürmeye ve öldürmeye çalışıyoruz. Oltalarla çekiyoruz, T N T'lerle patlatıyoruz ama T N T'ler oyun çok kolay dolduğu için hasar vermiyor. Sadece bizi uçurarak aşağıya düşürüp öldürmeye çalışıyor. Ve birbirimize T N T atabiliriz, oltalarla çekebiliriz ve her an tuzaklar yapabiliriz. Çok eğlenceli olacak. Hadi o zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet, yanımızda Turgut, Kerem ve Muhammed var ve arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyoruz, başladı. Evet, hızlıca T N T al, T N T al. Oğlum herkes benden önce aldı ya şu eşyaları. Hızlıca çakmak, bir tane de olta. Tamam, hadi sağdan mı soldan mı? Tamam, başlayalım. Evet, geldim geldim, let's go let's go, geldim. Oğlum Turgut daha çıkamamış ya. Herkes benden önce gitmiş bu arada, gördüğünüz gibi. Herkes başlamış, hızlıca şunları durdurmam gerekiyor. Şu an çok fazla yukarıya çıkmadıkları için ölmezler herhalde ama şöyle yavaşlayayım ben, şunları yavaşlatayım. Tamam, yavaşlatayım ve hızlıca yukarıya çıkmamız gerekiyor. Muhammed öldü mü? Oo, Muhammed ölmedi. Neyse yukarıya çıkalım. Yukarıdakiler beni oltalıyor. Yukarıya çekiyorlar. Sonra aşağıya düştüğümde ölebilirim. Bu yüzden en yukarıya benim çıkmam gerekiyor. Oo, oo, ölüyordum. Dur dur dur, sakin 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 sakin. Hayır hayır Turgut, sakin ol sakin ol sakin ol. Oğlum yukarıda olmak en iyisi ya. Yukarıda olunca herkesi oltayla çekip öldürebiliyorsun. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Ben bu Turgut'u biraz aşağıya çekmeye çalışacağım. Şöyle kendimi koruma altına alayım. Gel şöyle sen, gel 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 gel. Şöyle T N T şu an patlatırsam aşağı, adamı aşağıya çekebilirim. Şunu da şöyle açayım hızlıca. Ne olur oltalamasın şu an. Bekle biraz, sakin ol. Tamam, şöyle yapayım. Şöyle bir tane çakmak vurdum mu? Tamam, ben alttayım zaten, bana bir şey olmaz. Hadi görüşürüz Turgut, görüşürüz. Oo, bana bir şey olmaz herhalde. Oo bakayım. Oo, düşüyordum düşüyordum. Hayır hayır hayır. Düştüm ya. Turgut ölmedi, ben öldüm ya. Hayır be. Arkadaşlar burada videoyu birazcık bölmek istiyorum. Size bir kanaldan bahsedeceğim. Toprak Gamer diye bir kanal arkadaşlar. Eğlenceli ve hoş içerikler çekiyor. Komik ve kısa videolarla birlikte gayet bence eğlenceli bir kanal. Abone olabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Bence bir denemeye değer. Ve Suspect oyununu izlemek isteyenler varsa, çünkü artık ben bıraktım, çekmiyorum. Buradan izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Hadi videomuza devam edelim.
Tamam, hızlıca şöyle T N T alayım, az önce öldüm. Dur sağdan gidelim, tamam. Hadi devam, let's go, durmak yok, devam bakayım. Bakayım ne olmuş. Oo, Turgut bayağı yukarıya çıkmış. Tam herkes yukarıya çıkmış. Hadi benim de hızlıca yukarıya çıkmam gerekiyor. Yoksa oltayla beni çekip aşağıya düşürecekler. Öleceğim. Hızlıca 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 hızlıca. Oo, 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 dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Yine Turgut beni oltalıyor. Yine Turgut, yine Turgut karşımıza çıktı. Hayır hayır hayır. Şöyle kendimi koruma altına çıkayım, alayım. Dur dur, böyle olmayacak. Duvar koya koya çıkacağım ve yükselmem gerekiyor. Üstümdeki şu T N T parçasının üzerinde çıkmaya çalışacağım. Tamam şöyle çıkalım. Çıkalım, şu an çıkmaya çalışıyorum şöyle. Tamam. Önüme duvar koya koya çıkıyorum çünkü Turgut beni oltalamaya çalışıyor şu an. Tamam çıkalım şöyle. Tamam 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 tamam. Güzel gidiyor şu an, güzel gidiyor. Şöyle koyalım. Tamam tamam. Şuraya çıktım. Burası gayet galiba yeter, yeter bu kadar yükseklik. Çıkalım. Çıkalım şöyle çıktım, tamam. Şu an birilerini oltalamaya çalışacağım. Bakayım diğerleri nerede? Şu an burada Turgut öyle bir duvar yapayım önüme. Beni düşürmesinler. Turgut beni düşürmesin. Tamam. Diğerleri nerede? Ha, diğerleri sol tarafta. Tamam, ben diğerlerini düşürmeye çalışacağım. Tamam tamam tamam. Let's go. Tamam. Hızlı ve bir şekilde devam ediyoruz. Onları öldürmeye çalışacağım şu an Muhammed'le Kerem'i. Tam yaklaştım. Oo hayır. Oltalamaya çalışıyor Muhammed. Hayır sakin ol. Hayır sakin ol. Aa, tam üstümde. Hayır hayır. Çekebilir miyim? Aa, T N T attı. T N T attı. Kaç. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Bakayım. Bakayım ne oldu? Aa galiba gelmedi. Bakayım. Lan gelmiş gelmiş. Ay hayır lan hayır ya. Hayır. Tamam, hızlıca bir daha geldim ve devam ediyoruz. Tamam, bu sefer ölmek yok, bu sefer ölmek yok. Tamam şöyle ben kendime bir alan yapayım. Alan yapayım. Tamam Muhammed şurada yakında. Tamam tamam tamam, sakin olalım. Tamam gel böyle, gel Muhammed. Görüşürüz Muhammed. Birazdan düşeceksin. Dur böyle çıkalım. Çıkalım. Bulut geldi önüme ya. Bulut çekil. Tamam vur. Vur hadi. Hadi az kaldı. Yaklaş biraz Muhammed, yaklaş. Yaklaş, az kaldı. Ben yaklaşayım. Hadi hadi tamam. İlk kilimiz geliyor. Hadi gel. Hadi tuttum. Let's go. Düştü. İşte bu ya. İşte bu be. Tamam sonunda birisini aldık. Şu an bakayım. Evet öldü. Yüksek bir yerden düştü Muhammed. Tamam devam. Tamam diğer dur şu T N T'leri kırayım çünkü bir patlama olursa ben de havaya uçuyorum. Şunlar patlayacağı için şöyle biraz bunları kıralım şöyle. Şöyle. Tamam dur dur, geri geldiler geri geldiler. Şu an Kerem de geldi. Kerem Kerem Kerem'le Muhammed versus atıyor. Ben de şuradan Kerem'i düşürmeye çalışıyorum. Ama yetmiyor olta. Olta yetmiyor. Biraz yaklaşmam gerekiyor. Şöyle şöyle yaklaşalım biraz. Dur ne olur bana olta atmayın şu an. Duvarda falan da yok. Hayır hayır bana mı atıyor? Oo son anda kurtuldum. Tamam. Aa Kerem. Lan Muhammed Kerem'i almış. Vay be. Helal olsun Muhammed. Dur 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 dur. Dur tehlikeli oldu şu an tam üstümde. Aa Turgut geldi. Gel Turgut gel. Seni şöyle bir çekeyim gel. Gel. Aa çok uzak ya, çekemiyorum. Hareket edip duruyor gel. Gel şöyle. Oo Muhammed çekti beni. Oo, oo geri düştüm. Ölmedim. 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 Bakayım. Lan Muhammed. Muhammed üstümde tehlikeli dedim size ya. Bu tam öldürüyordu beni. Oha çok tehlikeli. Bakayım. Tam üstümde ölmedim ya. İşte bu.
Dur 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 dur. Tamam devam. Turgut nereye gitti? Oraya gitti. Tamam tamam, etrafımı sardılar. Abi Tur- buradan uzanmıyor oltaya. Dur şöyle devam edelim. Tamam tamam. Tamam, sakin olalım. Aa, Turgut orada, Muhammed şurada, Kerem uzaklarda. Tamam. Tamam. Aa, Muhammed yukarıda. Tamam, Muhammed her an beni çekebilir ya. Üstümde şöyle kapatayım. Tamam. Yaklaşalım şöyle. Lan oha, ikisi düştü. Lan bir Kerem kaldı, ikisi düştü. Kerem de uzaklarda şu an. Oha, aynı anda ikisi düştü be. Vay be. Tamam, geri geldiler, geri geldiler, geri geldiler. Gel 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 Turgut, gel gel. Let's go, gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım. Gel gel gel. Oğlum yakaladım, yaka, yakaladım hadi. Hadi işte bu, yakaladım. İşte bu. Ay ay, yanıma geldi. Yanıma geldi, yanıma geldi. Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz Turgut. İşte bu. Düştü. Let's go. Bakayım Muhammed nerede? Muhammed orada şu an. Tamam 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 tamam. Sakin olalım. Kerem de bir yerlerde uzaklarda. Tamam şu an e, gidelim şöyle. Geçelim şuradan, Muhammed'i de almaya çalışalım. Tamam, Turgut'u çok başarılı bir şekilde aldık. Şu an Muhammed gel. Oo, yakaladım tekte. Oo, ama ölmedi. Dur dur, şurada, şuraya tutundu ya, ölmedi. Neyse devam ediyorum şu an. Aa, Turgut geri geldi şu an benim altımda. Dur T N T atıyorum, T N T atıyorum, T N T. Oo, kaçtı sonunda. Tamam, yukarıdan T N T atıyorum adamı. Gel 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 gel. Gel vatandaş. Oo, Muhammed ta orada. Tamam, Muhammed şu an şu an bize bir şey yapamaz ta oradan. Tamam, devam ediyoruz. Gel şöyle, gel şöyle. Oğlum biraz yaklaşmam gerekiyorlar. Bayağı uzaklar şu an. Tamam. Buradan uzanırım olta. At bakayım. At oltayı, at oltayı. Uuu, bayağı uzakta ama yukarıdayım ya. Yukarıda olunca vurabiliyor olman gerekiyor. Uzanmıyor. Tamam şöyle şöyle. Oğlum olta atıyor, olta atıyor, olta atıyor. Muhammed olta atıyor ta oradan ama oradan gelmez herhalde. O atamıyorum ya. O daha yukarıda, atamıyorum. Dur dur dur. Tamam. Tamam şöyle yukarıya tırman, yukarıya tırman. Oo, altındaki bloğu kırdı yanlışlıkla Muhammed. <laughs> Adam öldü lan. Yanlışlıkla öldü adam. Altındaki bloğu kırdı. Çok saçmaydı. Tamam Turgut'u alalım şöyle. Tamam tamam. Şu an en yukarıda ben oldum artık. Gel Turgut, gel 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 gel. Alırım artık buradan. Tamam. Etrafını kapatmazsa. Dur, kapatıyor mu? Kapatmıyor. Kapatmıyor. Tamam. Tamam alacağım seni, gel. Gel şöyle biraz yaklaş. Tamam yukarıya çıkıyor. Fark etmedi galiba beni. Tamam şöyle biraz yaklaşmaya çalışayım. At oltayı. Evet. Evet. Uzanamıyor buradan. Ya uf ya. Oğlum çok yukarıdayım. Hadi hadi tutturalım. Tutturamadım ya. Aa, Muhammed de geri geldi. Aa, Turgut'u yaktı. Turgut'u yaktı Muhammed. Lan Turgut'u yaktı. Oha. Aa, Turgut ölmedi ama. Tamam. Tamam. Tamam, güzel gidiyor şu an. Lan. Lan ne yapıyorlar? Birbirlerini patlatıyorlar. Lan Turgut düştü. Turgut düştü. Aga be. Aga be. Tamam devam ediyoruz. Muhammed'i alacağım şu an. Gel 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 şöyle gel. Gel gel. Yaklaş biraz. Tamam yaklaşmaya çalışıyorum.
Tamam, şunları da kırayım. Gel şöyle. Tamam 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 tamam. Oltayla. Olta at, olta at. Let's go. Let's go. Oo, düşmedi, tamam. Bir tane daha hadi. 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 Oo, işte bu. İşte bu. Yes be. Yes, tamam, sonunda. İkisini de aldım. Turgut zaten e, ke- şey Muhammed öldürdü onu. İşte bu. Tamam, artık buranın reisi benim. Ay, yine geliyorlar, durmuyorlar. Her etrafımı sardılar şu an. Etrafımı sardılar ama neyse, çok önemli değil. Artık en yukarıda benim. Buranın e, reisi benim şu an. Tamam tamam tamam, yaklaşsın biraz. T N T atabilirim onun üzerine. Çünkü uzak benden. Normal T N T patlatmam çünkü ben de ölürüm. Ama şu an uzakta olduğu için bana sıçramaz artık patlama. Atalım. Oo, gelmedi ama. Aga be, kaçtı sonunda. Bana gelmesin böyle patlama, biraz uzaklaşayım ya. Bana patlama falan gel. Aa, Muhammed şuradan geliyor. Oha, gel gel. O olta yukarıya atılmıyor. Hayır hayır hayır. Hayır, gel şöyle, gel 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 gel. Çok tehlikeli. Kır kır kır. Görüşürüz görüşürüz. Oh lan, patlayacak patlayacak. Kır kır kır. Oo, son anda kırdım. Oha, son anda kırdım. Bu arada son hayır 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 hayır. Bu arada az önce Muhammed T N T'yi yaktı düşerken, tam patlıyordum, son anda altındaki blok kırdım ve T N T'yi aşağıya attım. Tam ölüyorduk. İşim, işim bitiyordu. Uuu, Turgut da beni oltalıyor şu an. Tamam, sakin ol sakin ol sakin ol. Yukarıya çıkmaya çalışayım onu oltaya- oltalayabilmek için. Tamam tamam, hadi hadi. Şu an yukarıdayım. İyi bir yerdeyim, tamam. Tamam, dur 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 dur. Adam kafamı başımı kaldırsam oltalayacak şu an ya. Çok tehlikeli şu an. Tamam, şöyle geçelim. Şöyle şöyle şöyle, tamam. Tamam, sakin olalım. O tam bloklarla uğraşıyor. Şu an düşürebilirim. Hadi hadi. Hadi, yukarıda benim, yukarıda. Çek. Oo, işte bu. Tamam, yakamadı çakmakla falan düşerken T N T. Güzel güzel. Güzel güzel, çok güzel. Tamam, şu tarafa bir bakayım ben. Aa, Muhammed geliyor lan. Lan ne oluyor? Hayır, patlattı. Patlattı. Bütün sürücü patlıyor şu an. Oo, olamaz. Hayır, bitti ya.